Osmanlı Devleti, Marmara'nın güneyine hakim olduktan sonra Rumeli'ye geçmenin yollarını arıyordu. O dönemlerde Bizans İmparatorluğu'nda, Palilogos ile Kantakuzenos aileleri taht kavgası içerisindeydi. İmparator üçüncü Andronikos ölmüş, yerine ise çok küçük yaşta olan, oğlu beşinci Ioannis geçmiştir. Ioannis Palilogos'un küçük yaşta olmasından dolayı, sarayın güvenliğinden sorumlu olan Kantakuzenos ona naip olarak atanmıştır. Lakin imparatora naip olarak atanan Kantakuzenos, görevine kötüye kullanarak tahta geçmeye çalışmıştır. Bu şekilde Palilogos ile Kantakuzenos aileleri arasında taht kavgası başlamıştır. Bu mücadele birkaç yıl sürmüş, Kantakuzenos Orhan Bey'in yardımını istemiştir. Hatta kızı Theodora'yı, Orhan Bey ile nikahlamıştır. Orhan Bey'den istediği yardımı alan Kantakuzenos, bin üç yüz kırk yedi yılında İstanbul'a ortak imparator olarak girmiştir. Orhan Bey ile Kantakuzenos arasındaki bu yardım sadece bununla da sınırlı kalmamıştır. Bulgar ve Sırpların işbirliğine karşı Kantakuzenos tekrar yardım istemiş. Orhan Bey de oğlu Süleyman Paşa komutasında bir yardım birliği göndererek bu müttefikleri bozguna uğratmıştır. beşinci Ioannis Palilogos iç savaşı durdurmak için mecburi olarak Kantakuzenos'a Trakya şehirlerinin idaresini vermiştir. Kantakuzenos, Osmanlılara, hem yardımlarının devamını sağlayabilmek, hem Bulgar ve Sırp tehdidine karşı güvende olmak, hem de İmparator Ioannis'e karşı müttefik olması bakımından Osmanlılara Rumeli'de Çimpe Kalesi'ni üs olarak vermiştir. Arda Kantakuzenos, İmparator Ioannis'ı tahttan indirerek Bozcaada'ya sürmüştür. Gücü elinde toplayan Kantakuzenos, Osmanlılara vermiş olduğu Çimpe Kalesi'ni, kırk bin altın karşılığında geri alacağını Orhan Bey'e bildirmiş, onların da Gelibolu'yu terk etmesini istemiştir. Orhan Bey, Çimpe Kalesi'ni kırk bin altın karşılığında geri verse bile Gelibolu'yu terk etmeyeceğini, çünkü o bölgeyi kendisinin fethettiğini söylemiştir. Kantakuzenos, Bulgar ve Sırplara müracaat etse de, Osmanlı'yı kendisinin bu bölgeye davet ettiğini, bu yüzden başının çaresine bakmasını söylemişlerdir. Bozcaada'da hapis tutulan asıl İmparator Ioannis, Cenevizli Franceschi'ye, kardeşi Marika'yı vermek vaadiyle anlaşmış, Bozcaada'dan kaçarak İstanbul'a girmeyi başarmıştır. iki bin kişiyle şehre giren Ioannis, halkın da desteğini alarak tahta oturmuştur. Kantakuzenos'a ortak hükümdarlık teklif edilse de o bunu kabul etmemiş, İstanbul'daki Sulu Manastır'a çekilerek rahip olmuştur.